yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla merhum öğretmenleri anma programını arz ederim. Açılış, bir dakikalık saygı duruşu, İstiklal Marşı'nın okunması, Sayın Saimbeyli Kaymakamımız Emre Açar'ın günün anlam ve önemini belirten konuşması, merhum öğretmenlerimizin hayatının okunması, merhum öğretmenlerimiz adına ağaç dikme etkinliği, kapanış.
Bu şafaklarda yüzen sancak.
Bugün e, Himmetli İlk ve Ortaokulumuzda daha öncesinde şehadet şerbetini içen öğretmenlerimizi anmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Dün e, mesleğe yeni başlayan öğretmenlerimizle birlikte yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü büyük bir coşku içerisinde Saimbeyli'de kutladık. Tabii burada bizler e, bu vatan için fedakarca çarpışan şehitlerimiz, başta ilçemizde aramızdan ayrılan öğretmenlerimiz olmak üzere tüm şehitlerimizden aldığımız güçle ileriye daha sağlam adımlarla basma gayretini hep birlikte yaşadık ve vurguladık.
Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Yasemin Büyüktolu'yu merhum öğretmenimiz Ümmühan Dilbilir'in, Dilbilir, Dilbilir'in hayatını anlatan metni okuması için kürsüye davet ediyorum.
Ümmühan öğretmenimiz bin dokuz yüz seksen dört yılında Osmaniye Düziçi'nde doğmuş.
Toprağın şey olması iyi.
Evet, memnun olması.
Umarım adıyla yaşar. Öğrencimiz. Evet, bir yerden hatırlıyorum. Burada oldu ya. Burada mı? Burada burada.
Ve bilhassa burada bulunup öğretmenlerimiz adına yapılan hayır ve hasenatlardan onların emeğe geçtiği için burada şehit şehadet şerbeti içen, şu anda onlar adına ağaçlar diktiğimiz kardeşlerimizin sağyını meşgur, amelini makbul, zembini mağfur, ticaretini ticareten len tebur sırrına mazhar eyle, korktuklarından emin, umduklarına nail eyle.